Oo, çok iyiymiş ya. Burası neymiş lan böyle? Gizlice girebilecek miyiz otoparka? Oo, kangal mı lan o? Hayvan gibi benim kadar köpek. Şimdi geri dönüşe başlayalım. Yalnız toprak yol. Birazcık Eren'i zorlayacağız. Hop. Kaydık. Geri mi dönseydik lan? Bu iş gitgide, yol gitgide kötüleşiyor. Aşağıdan giderken gazlıyorduk ne güzel. Hop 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 hop. Böyle çukurlardan benim arkadan bir şey gelmiyor. Şimdi saldırış etmiyor Allah Allah. O böyle nerelere geldik lan böyle biz. Ama bence ops bu yoldan gidelim ya. Macera olsun anasını satayım. Çift silindirle macera. <laughs> Hesabı. Tabi başıma bir şey gelse macera yalan. Kimsenin gerçi yani. Ya ne ya, ne diyecektim ben böyle kaldı. Heh, ikinci vitese atalım. Böyle birazcık iki çabuk çizgimiz kaldı. Yakıtımız devam edelim. Dur bakalım şimdi bir yerlere çıkıyor gibiyiz ama Allah, nereye gidiyoruz? Ben de anlamadım ulan, kaybolacağız, bir daha çıkamayacağız ha. Hop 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 hop. Amortisörlerin keçelerini patlatmayalım bir de. Oğlum bu yol böyle nereye gidiyor lan böyle? Tam şehir o tarafta. Da yol böyleyse hiç gitmeye bile gerek yok. Oo. Kameramız hala çekimde. Güzel. Oğlum geri dönmeye de bir ton yol geldik şimdi, anasını satayım. İşin yoksa geri dön. Biraz toprak sürüşümüz. İnşallah başımıza bir iş gelmez buralarda. Bakalım. Buralarda gerçi mangal falan olaylarına girilmiş. Herhalde burası piknik alanı gibi bir yer. Bizim ana yola çıkmamız gerekecek de nereden çıkacağız işte o biraz sıkıntılı. Oğlum buradan geri dönelim. Yani ne yapalım? Kaybolduk. Hadi arkadaşlar geri. <laughs> Hani maceraya bak, bu çift silindir korktu, geri dönüyor. Buradan nereye gideceğiz böyle, baksana. Parmaklarım uyuştu uyuştu. Soğuktan. Yazlık eldivenle. Manyak gibi her yere dalıyoruz. Oğlum dalma işte, git insan gibi yoldan git, yok olmaz. Navigasyonu da kapat ha. Burada bir şey çıksa, ayı mayı bir şey, köpek möpek çıksa sıçtık yani. Milli Park baksana, Milli Park'a geldik anasını satayım. Hop hop.
Manyak gibi nereye bulursak atlıyoruz. Ay. Ama çok efsane bir manzara ve soğuk var. Devam edelim, geldiğimiz ana yola dönelim. Hop ulan kayıp düşmeyelim. Şimdi burada ha. Nereden lan? Buradan mı gelmiştik? Oğlum buradan gelmedik sanki, hatırlayamadım burayı hiç. Ha evet, buradan geldik, tamam. Ay. Ha, doğru. <clears throat> Tam burası ne kadar virajda ha. Bunlar hala burada geziyorlar. Yaşıyorlar. Aşk yaşıyorlar. Hops. Hoppa. Zınk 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 zınk. Burası herhalde insanlar <laughs> evlerine giden böyle patika gibi bir şey mi, yol mu olmuş, ne olmuş anlayamadım.
Hah, bu köpeği görmüştük. Adamsın. Nasıl oğlum, 2 tane var lan hayvan gibi. Oha, 3 tane. Benim kadarlar. Allah'tan çok öyle motosikletlilere şey yapmıyorlar. Benim 3 tane köpek. Ben zaten köpeklerin koştuğunu görsem altıma geçmiş olsun. 3 tane lan hayvan gibi. Atlasalar devirirler yani. Heh. Tamam. Asfalt. Aynen. Tamam tamam gençler, biz de ben biliyordum yolu. Hop. Hop, ABS devreye girmeden. Heh. Abiye bak, oh atla. Bayırı çıkıyor yavaş yavaş. Öyle motor freninde inelim. Heh. Heh, tamam, şimdi doğru yere geldik. Şimdi aşağı. Ay ay ay. Birazcık asfaltlama aracı. Şunu da geçelim. O virajdayız. Araba falan gelirse öpüşürüz sonra arabayla. Göremiyorum hala. Heh. Ops. Çok tork var. Vitesi küçültelim.
Büyütelim yani, özür dilerim. <laughs> Vitesi küçültürsek ne olur? Daha çok tork olur. Daha çok güç olur. Güce şu an ihtiyacımız yok. Şu an stabil bir sürüşe ihtiyacımız var. Stabil bir güce. Tatlı bir güce.